Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir ay inceleyeceğiz. Burak'ın hesabında Süleyman'ın aracılığı sayesinde güzel bir şekilde İmparatorluk Yaban Ejderhası inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve hesap çekilişimiz için açıklama kısmındaki Discord serverımıza gelmeyi unutmayın dostlar. Şimdi Burak'cığım, teşekkür ederim hesabını bana güvenip verdiğin için. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Burak, bütün kanka kusura bakma da şimdi. Özür dilerim, taşını harcıyorum. Özür dilemiyorum. Video çekmek için girdim kanka. Ya yok anasını satayım. Ben de ne yapıyorum? Yapacak bir şey yok. Burak adamsın. İmparator içimizde bir giriyoruz kanka. Ondan sonra onlar da bize işin şakasını geçtim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar son e, bu ejderha klan sandığı ejderhamız. Bizim klanımız şu anda bütün sandıkları altılıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Türkiye'nin en iyi klanlarından biriyiz. En iyi klanıyız demiyorum. En iyi klanlarından biriyiz. Yani bu yüzden bütün sandıkları altılıyoruz. Gelmek istiyorsanız Discord sunucumuz açıklama kısmında bulunmaktadır. Siz de böyle yetmiş level legendary'lere sahip olmak istiyorsanız ve bir YouTuber klanına girmek istiyorsanız ve Türk oyuncularla daha sıkı bir bağı, bir etkileşimde bulunup takas yapmak istiyorsanız Discord sunucumuz description açıklama kısmında bulunmaktadır. Videoyu beğenmeyi, hesap çekilişimiz için ise Discord sunucumuza katılmayı unutmayın beyefendiler ve hanımefendiler. Şimdi İmparator ee, bu karma arkadaşı bir güzel küfürler yağdıracağım en sonunda. Arkana ermiş hero'su bu. Arkana ermiş değil de yüksek arkana yargı ejderhası. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde dediğim gibi Discord sunucumuz açıklama kısmında bulunmaktadır. Şimdi ee, şöyle bir altı kat acı yapalım abi. Güzel, yetmiş beş K vurduk. Şimdi bu klan sandığı ejderhaları genellikle eğitim videolarında yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki klan sandıklarından çıkan legendary'leri yetmişlemek çok kolay. Zor olan şey aktif bir iyi klan bulmak. Bu yüzden Tahsin Y T klanında bu ejderhayı biz hepimiz yetmişledik. Ben, Süleyman, Murat, aklınıza gelebilecek herkes küresini aldı. E sen ne duruyorsun dostum? Kaldır kıçını ve Discord sunucumuza gel. Dragon City'deki Türkiye oyuncularıyla Türkçe takas desteğiyle birlikte oyuncuları buluşturuyoruz. Kısmında linki bulunmaktadır. Reklamımızı yaptık arkadaşlar. Bugün yine pozitif bir enerjiyle sizin karşın, sizlerin karşın. Şu dilimi kesip atacağım şuraya. Bugün pozitif bir enerjiyle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Karşısındayım. Kas yaptığın kadar azıcık diksiyon eğitimi alsaydın. Salak tas. Neyse.
Bugün bu ejderhayı tanıtacağız. Ee, bu ejderhanın kendisi güçlü, efsane bir ejderha arkadaşlar. Legendary klasmanında yetmiş level olabilen çok şaklı bir dragon. Bu yüzden videoyu beğenirseniz siz de bu ejderhayı rüyanızda alabilirsiniz. Ama eğer gerçek hayatta da almak istiyorsanız kendi hesabınıza, klanımıza katılmak istiyorsanız Discord sunucumuz açıklama kısmında. Reklamı geçelim. Otel Trivago. <laughs> Ne alaka amına koyayım, neyse salla. Şaka bir yana arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu ejderhayı hepimiz klanla e, yirmimizde yetmişledik. yetmişlemeyen küresini başka ejderhalarla falan takasladı. Ee, bu yüzden de bu ejderha güçlü, gördüğünüz gibi karma marma dağıtıyor yani. Siz de karmaları dağıtmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Burak'a da buradan selamlar. Süleyman'a da selamlar. Murat senin ben şaka yapıyorum. Ee, demek istediğim bu arkadaşlar. yirmi sekiz bin altı yüz on vurduk. Son nefes Epic Simina kırk üç K vurdu. Yozlaşmış dişler saldırısı geldi. Silik dişisi vurdu. Güzel mi güzel. Bakalım sihirbaz. Laneti vurduk. yüz sekiz K bir Legend Spell büyüsü yapıyoruz ve yüz on beş K ile mükemmel saldırılara devam ediyoruz. Videoyu beğendiğini hissediyorum sen dostum. Lanet olsun adamım. Şu lanet olası videoyu beğen ve bana yardım et. Emeğimin karşılığı, yani bu dramdan nefret ediyorum. Emeğimin karşılığı için açıklama kısmından bağış ve teşekkürler atabilirsiniz demeyeceğim. Çünkü taş taşımıyorum, işçilik yapmıyorum. Hobi yapıyorum. Öğrenci değilseniz arkadaşlar gönlünüzden on lira, yirmi lira, beş lira koparsa açıklama kısmında teşekkürler. E, yorumlar kısmında teşekkürler chat'i atarak da bana destek olabilirsiniz. Ya da katıl üyeliği de alabilirsiniz. Katıl üyeliğindeki ayrıcalıklarımız öyle çok böyle özel içerikler falan üretmiyorum. Ama yakında oraya da podcast falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, hatta hazırlayacağım bir tane, şimdi aklıma o geldi. Katıl üyelerin özel podcast videoları çekeceğim arkadaşlar. Siz de eğer gündemi takip etmiyorsanız ve e, benim fikirlerimi daha dini konuları eleştirmemle alakalı video istiyorsanız podcast'imi katıl üyeliğimde göstereceğim umarım. İmparatoriçe ejderhasını niye burada kullanamıyoruz beyefendi? Alındım, gücendim kardeşim. Çok kötüsün Dragon City. Şöyle bir elektro top yapalım. elli bin sıfır, elli bin yetmiş yedi burada. Elektro top yapalım tekrardan. kırk üç bin sekiz yüz altmış bir. Ee, elektro top yapalım. elli bin dört yüz yirmi dokuz. yüz on sekiz bin yedi yüz seksen sekiz yaptık. Lazer ışını otuz altı bin sekiz yüz otuz beş. Magma fırtınası yapalım. yetmiş dört bin yüz elli iki. otuz yedi bin üç yüz on bir. dokuz bin yüz on dört vurduk. Elektro top yaparak Karşımızdaki obez vampiri alt edeceğiz. Bir saniye hocam, bir saniye. Oha chat, ne oluyor? Tesla ışını vurdu. Çok korkuyorum. otuz beş K. Güzel. yirmi beş bin sekiz yüz seksen dokuz vurduk. otuz altı bin üç yüz otuz dört. Ee, bakalım şöyle aldık. Ee, otuz beşe otuz beş güzel. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çok boş yaptım. Farkındayım. Benim mesleğim boş yapmak. Bu da başka bir videonun konusu. Babunların babun olduğunu biliyor muydunuz? Şey yapıyor ya böyle evrim ağacı. Babunların babun olduğunu biliyor muydunuz? Şok. Neyse şakalaşalım. Neyse abi oyunda konuşacak muhabbet yok yani. Ne mi bekliyorsunuz ki? Ejderhalarla savaştırıyorum işte. Tanıtım videosu anasını satayım. Ben geç. Like atmayın. Süleyman'a buradan selamlarımı söylüyorum. kırk beş bin dört yüz yetmiş yedi. Güzel. Ee, top gülleleri otuz dört K N T. Vurdum kafasına bir tane. Güzel. Evet. otuz dört, otuz beş, otuz altı. Güzel. Şöyle otuz iki bin yüz on dokuz elektro top vuralım. Şöyle kırk yedi bin sekiz yüz doksan bir vurduk. Koca aya. Jüpiter tanrı ejderhası. yirmi sekiz bin sekiz yüz elli altı, elli bin sekiz yüz yetmiş dört. Elektrotop yapalım hemen. Şöyle kırk beş bin dokuz yüz doksan sekiz güzel elektrotop yapalım. elli bir bin üç yüz seksen sekiz elektrotop tekrar geldi sanırım. Lanet olsun dostum. Ee, şöyle bir elektrotop yirmi bin sekiz yüz kırk. It's not good but... Um, evet, videoda arada bir İngilizce konuşabiliyorum farkındaysanız ve enerjim perfecto. Çünkü vücudum güzel gidiyor. Bugünkü antrenmanım on numara yirmi beş yıldız ve aşırı derecede pozitifliğim var şu anda üstümde. Ee, problem çözme becerimi geliştirmek için arkadaşlar matematik çalışıyorum. Hafızamı da güçlendiriyor. İlkokul matematiğini küçümsemeyin arkadaşlar. Çünkü günümüzdeki insanların odak saniyesi on iki saniyeden sekiz saniyeye düştü. Ne alaka bilmiyorum ama söyleyeyim dedim. altmış yedi bin sekiz yüz seksen altı elektrotop yaptım. kırk yedi altmış iki bin yüz altmış yedi yaptık. Güzel. üç bin sekiz yüz seksen dörtte bir elektrotop. elli bin dört yüz kırk yedi, yetmiş altı bin yüz sekiz vurduk. Elektrotop yaptım. kırk dört bin yedi yüz üç vurduk. İki tane saldırı hakkımız kaldı. Senin almış be. Sesim kötü oğlum demiştim. Yayın yapıyordum. Herkes diyor ki Aytenli kadını söyle. Abi Aytenli kadınla benim alakam yok. Alo.
Sesimi söylersem kadınlar evli kocalarından boşanıp bana gelirler. Hiç hoş şeyler olmaz. Ee, bu yüzden arkadaşlar lütfen benden seksi sesimi kullanmamı istemeyin. Teşekkür ederim. Magma fırtınasını vurdum. kırk bir bin sekiz yüz doksan hasar. yüz dört bin yüz altmış üç. Elektrik şok yaptım. Otobüs altına fırlat. Böyle saldırı ismim oldu. Efsanevi büyü. Legend spell. We say legend spell. Yeah. Asteroid vurduk. seksen bir K'da onu üç evetle uğurluyoruz arkadaşlar. Yeah, yeah, yeah. How do you feel? Sesim güzel değil. Ama olsun. Şarkı söylemek I like. Elektrotop baby. Yeah. <laughs> Oğlum ya. Çok komiğime gitti şu an. Neyse. Elektrotopu vurdum. elli bin dokuz yüz kırk vurdum. iki bin yedi yüz yetmiş yedi. Güzel. sekiz bin üç yüz otuz bir. Elektrotop. kırk sekiz bin yüz altmış üç. Elektrotop tekrar. Shotgun. Güzel. seksen iki bin yedi yüz elli yedi. Elektrotopu vurdum. Bir dakika hocam. Elektrotop is coming for the Bloody Maggie Dragon. Güzel, güzel, güzel aldık hocam. Evet arkadaşlar, Burak'ımızın ödüllerini toplayalım. Winstons ilkel totemi çarpı iki geldi. Congratulations. Etkinliklerimize bakalım. Ödüllerimizi alalım. Burak'cığım ödüllerini topluyorum dostum. Please don't forget to like this video. Make enjoy. Evet, güzel bir şekilde Javelin Dragon'ı aldık. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Discord'a gelmeyi unutmayın. Bu yastık da çok güzel. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esen ve sağlıklı kalın.